Kurulduğu yıldan itibaren artan öğrenci sayısı ve buna paralel olarak artırılan öğretim üyesi kadrosuyla fakültemiz her geçen yıl hukuk fakülteleri arasındaki sıralamasını üstlere doğru çekmeye devam etmektedir. Eğitim dilinin Türkçe olduğu fakültemizde ağırlıklı olarak Türk hukuk sistemi anlatılmaktadır. Bunun yanında elbette ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde mezun olduktan sonra mesleklerini icra etmek isteyen öğrencilerimize özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mevzuatını öğretmeye yönelik olarak da seçimlik derslerimiz bulunmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen öğrencilerimiz de açıkçası bu olanaklarla her iki hukuk sistemini karşılaştırma ve her iki hukuk sistemine de hakim olabilme olanağına sahip olmaktadırlar. Fakültemizde öğrencilerimizin yararlanabileceği bir e, kitaplığımız vardır ve bu kitaplığımız her geçen gün biraz daha gelişmektedir. Bunun dışında kültürlü hukukçu olabilme noktasında da çeşitli sosyal etkinliklerle e, öğrencilerimizin donanımlı bir şekilde mezun olabilmeleri hedeflenmektedir. Öğrencilerimizin hukuk bilgileri yanında edebiyat, sanat, spor alanlarında da etkin bir şekilde öğrencilik dönemlerini geçirmeyi hedefliyoruz. Bu hedeflerimiz doğrultusunda edebiyat ve hukuk etkinliklerimiz, onun dışında tiyatro kulübü ile bağlantılı olarak tiyatro etkinliklerimiz ve aynı zamanda fakültemiz içerisinde bir satranç bölümünde de öğrencilerimiz boş vakitlerini geçirme olanağı bulabilmektedirler. Bunun dışında e, hukukçular için İngilizce, e, özellikle de İngilizce konuşulan ülkelerde ve uluslararası kabul görmüş olan TOLES sınavına hazırlık seçimlik derslerimiz de yine hukuk fakültemiz bünyesinde verilmektedir. Bu dersleri alan ve, ve bu derslerde başarılı olduktan sonra girdikleri TOLES sınavında başarılı olarak TOLES belgesi alan öğrencilerimizin mezuniyetleri sonrasında tercih edilir öğrenciler olduğunu da belirtmek isterim. Günümüzde çok ihtiyaç hissettiğimiz adalet duygusunu özümsemiş ve adalet duygusunu içselleştirmek isteyen öğrencilerimize hukuk yolculuklarını yaparken duracakları tek durak adalet durağı olmasını ve bu yolculuklarında onlarla birlikte yolculuk etmeye bekliyoruz.